Recep Tayyip Erdoğan.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Kazan'da bugün tarihi günlerden bir tanesini yaşıyor.
Tekrar gelecek olması, yani Erdoğan'ın Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı, sorunu ciddi bir şekilde Dolayısıyla
Milletin adamına millet olarak, halk olarak nasıl sahip çıkıldığını bugün bir kez daha tüm Türkiye'de ve Kazan'da gösterdi. Bugüne kadar girdiğimiz tüm seçimleri Kazan'da aşan büyük bir rekor oyla %72.6 gibi bir oyla milletin adamına Recep Tayyip Erdoğan'a Kazan halkının nasıl sahip çıktığını gösterdik.
yani bu böyle baktığımızda Erdoğan'ın Türkiye'deki siyasete getirmiş olduğu dönüşümün devam ediyor. Ve bu benim beklentimi çok doğrultuda. Bir tarafıyla bu CHP ve MHP'nin Erdoğan'a karşıtlığı üzerinden üretmiş olduğu siyasete
Elhamdülillah böyle bir sonuçtan Kazan ilçesi olarak son derece onur duyduğumuzu ve keyif aldığımızı ifade etmek istiyorum. Yaklaşık 30 bin küsür seçmen içerisinde 25 bin kullanılan oy var. %80 yakın bir katılım var. Yaz dönemi olmasına rağmen Anadolu insanının tarımla, tarlada veyahut da tatilde olan insanların herkes Tayyip Erdoğan için sandığa gelmesi, hatta nikah kıyılmadan önce düğün yapacak gençlerimizin önce sandığa gelinlikleriyle, damatlıklarıyla gelip de oy kullanıp da daha sonra düğünlere geçmesi bu milletin ve Kazan halkının Recep Tayyip Erdoğan olan sevgisini bir kez daha göstermiş oldu. Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yeni bir Türkiye'de yeni bir sayfa açılacağını ve kalkınma hamlesinin hem içeride istikrarın, dışarıda itibarın sembolü olan Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhur'un reisi olarak da yine aktif olarak görev başına olacağını görmekten Kazan olarak da mutluluk duyuyoruz.
devam edeceği ve bundan dolayı bir miktar bir gerilim siyasetinin kısmen devam edeceği ama yine Erdoğan'ın AK Parti'nin sorumluluğu şurada. Türkiye'yi dönüştürmek gerekiyor. Türkiye'deki siyasi kurguların bu kadar genişlemiş olması, siyasi liderin başarısıyla ve AK Parti'nin direkt seçilmiş olmasıyla bunun devamlılığının konsolidasyonu tarafına gitmesi lazım.
Ve Kazan halkı olarak da sonuna kadar her zaman yanında olduğumuzu bu seçimlerle de bir kez daha göstermiş olduk.
Bu anlamda da Erdoğan'ın bu 17 Aralık darbesiyle ortaya çıktığı üzere Türkiye'deki
Milletimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun.